Şimdi her şeyden önce o maçta oynayan bütün oyuncular, yani sonradan girenler de dahil, kulübede oturanlar da dahil, hepsini tebrik ediyorum. Oyuncularımın hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten mükemmel bir maç oynadık. Hiç oyundan kopmadık. Ee, kora kor mücadele oldu. Ee, hakikaten de e, güzel bir lig maçı oldu. Çok bir sürü şey yaşandı maçlarda, maçta. Ama hiçbir zaman oyundan kopmayan bir e, Sivasspor takımı vardı ve mükemmel bir şekilde deplasmanda nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynayarak iyi bir galibiyet aldık. Tabii ki o maçtan önce tabii ve maçtan sonraki şeylerde baktığında birkaç tane tatsız şeyler oldu ama maçın gerginliğinden olan şeyler bunlar. Ve oradaki en önemli şey taraftardı. Gerçekten Adana Demirspor taraftarı otuz iki bin kişi, yani biz, biz daha maça çıkmadan otuz iki bin kişi biletli seyircileri vardı. Çok büyük bir taraftara sahipler ve taraftar desteğiyle özellikle ikinci yarı bizde çok baskı kuruldu. Ama onda oyuncularıma ben maçtan önce zaten anlatmıştım. Dedim her takım gibi değil, yani iki üç bin kişi gelmeyecek dedim. En az otuzun üstünde taraftar gelecek ve Adana Demirspor taraftarı da takımını mükemmel destekleyen bir taraftar. O yüzden de oradan da sıkıntı yaşayabiliriz dedim ama gerçekten maçın başından sonuna kadar takımın hem mücadele olarak hem oyun olarak hem pozisyon üreterek attığımız goller olsun çok çok iyiydi. Ve bir de tabii ki bu atmosferde maç yönetmek kolay değil. Hakem arkadaşımı ve ekibini de tebrik ediyorum. Varın başındaki arkadaşı da tebrik ediyorum. Gerçekten dört dörtlük bir maçı çok iyi bir şekilde bence bitirdiler. Çok zor bir maçı iyi bir şekilde bitirdiler. Bizim için de çok önemli ve kritik bir maçtı bu. Şimdi tabii ki döndük kendi sahamızda oynayacağımız Altay maçına. Önce şunu söyleyeyim. Benim bu sene üçüncü senem Sivasspor'da. Bundan önce de bir üç senem vardı. Ve bu takım sezon başı bütün takımlardan önce sezonu açan bir takım. Ve o kadar sakatlık, hastalık ve bir sürü şeylerle uğraşan bir takımız. Şu anda bile hem Yatabare hem de Leke James. İkisi de bizim için çok çok önemli oyuncular. Onlar yok. Ondan önce bir sürü arkadaşımız da yoktu. Ama biz her türlü zorluğa rağmen hem kupada hem ligde gitmeye çalıştık. Hem Avrupa kupalarında e, güzel şeyler yaptık. Ve sonra lige başladık. Ligden sonra Türkiye Kupası'nda da şu anda gayet iyi şekilde gidiyoruz. İnşallah finale de kalacağız. Ben takımıma inanıyorum, güveniyorum. E, onun için bu takım her şeyi yapıyor. Yani Sivasspor için her şeyi yapıyor. Ligde de e, kendi durumumuzu çok çok iyi bir duruma getirmemiz için de oynayacağımız maç önemli. Bu da Altay maçı. Hepsi önemli ama ilk Altay maçı çok önemli. Buradaki sıkıntı, en büyük sıkıntı taraftar.
Yani sıkıntı derken taraftardan yana şöyle bir sıkıntı. Yani maça gelmeleri lazım. Eğer maça destek vermezlerse biz tabii ki o zaman e, zor oluyor maç. Ama taraftar gelip yani hiç değilse biz şey gibi Adana Demirspor gibi otuz iki bin kişi veyahut da otuz üç bin kişi beklemiyoruz. Ama ne yarısını da doldursalar dahi o bile oyuncular için çok büyük bir motive oluyor. Çok büyük artı bir güç oluyor. Oyuncular onları gördüğü zaman, taraftarı gördüğü zaman daha iyi konsantre oluyor. Kendini daha iyi veriyor. Onların desteğiyle çok güzel şeyler yapıyoruz. Şampiyonluğa giderken ilk yarıyı lider bitirdiğimizde namağlup gidiyorduk burada. Taraftarın desteğiyle hep beraber taraftar ve futbolcular çok iyi bütünleşiyordu ve çok güzel maçlar kazanıyorduk. Şimdi aynısını yine yapalım. Yine taraftarımızın mutlaka bu kritik maçlara gelmesi lazım. Bundan sonra işte liglerin arasında oynayacağımız bir e, final maçı olacak yani Alanyaspor'la. O maçı da kazandığımız takdirde, geçtiğimiz takdirde final oynayacağız. Yani bunların hepsi çok güzel şeyler ama taraftar gelmeden olmaz bunlar. Yani taraftarların mutlaka bize destek vermeleri gerekiyor. Oyunculara destek vermeleri gerekiyor. Bence de bu oyuncular da o takım da üç senedir gösterdikleri başarıdan dolayı iki senedir Avrupa'ya giden bir takım bu takım. Yine Avrupa'ya gidebiliriz. E, iki maç sonra Avrupa'ya gidebilirsin. Final oynayacaksın kupayı geçince. Ama kupadan önce tabii ki önce lig maçlarımızı bizim çok iyi şekilde bitirmemiz gerekiyor. Onun için de şu taraftar desteğine ihtiyacımız var. Son oynadığımız maçta bin iki yüz kişi vardı. Yani bu e, Sivas'a yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Onun için yani en büyük sıkıntımız şu anda taraftar desteği. Onlarla beraber inşallah çok iyi bir düzlüğe çıkacağız. Ondan sonra da kupada final oynamak için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız yani. Onun için de taraftarlarımıza, futbolcular zaten hep söylüyorlar. Gerçekten e, bugünden itibaren iyi bir şekilde bir kamuoyu oluşturmak gerekiyor ve sahayı doldurmamız gerekiyor. Yani bundan sonra kalan maçlarımızda.